Merhaba, bugün senle Terzi Baba'nın İrfan Mektebi eserine e, biraz daha yakından bakıyoruz.
Evet.
Özellikle eserin ikinci kısmı var, Hazarat-ı Hamse. Oradaki sekizinci bölüm yani Tevhid-i Zat konusunu mercek altına alacağız. Bu hani zatların birliği olarak çevirebiliriz belki. Oldukça derin bir tasavvufi anlayış.
Aynen öyle. Tevhid-i zat dediğimiz şey varlığın sadece görünürdeki nitelikleri, yani sıfatları düzeyinde değil, ta kökenindeki öz, yani zat düzeyinde de birliğini kavramak demek aslında.
Anlıyorum, yani daha derinde bir birlik.
Evet, her şeyin tek bir özden zuhur ettiğini, ondan ortaya çıktığını anlamak ve bu bilinçle yaşamak hali. Terzi Baba bu bölümde hakikaten oldukça yoğun kavramlara giriyor. Biz de senin için en kilit noktaları e, yakalamaya çalışacağız.
Harika. O zaman bu incelemede senin için tevhid-i zat makamının özünü, yani ne demek istediğini ve bu yolda ilerleyen kişinin, salikin yaşantısındaki o dönüşümü Terzi Baba'nın anlatımı üzerinden anlamaya çalışalım bakalım.
Şimdi başlangıç noktasında salik, yani bu yolda yürüyen kişi genellikle varlıkların Allah'ın sıfatlarının bir yansıması olduğunu idrak ediyor. Hani onun özelliklerinin bir tecellisi.
Evet, bu ilk adım gibi.
Tabii bu bile önemli bir aşama zaten ama tevhid-i zatta iş değişiyor.
Peki nasıl değişiyor? Yani bu anlayış nasıl daha da e, keskinleşiyor, nereye varıyor?
İşte işin daha incelikli kısmı burada başlıyor şey. Salik artık sadece sıfatları değil, o sıfatların bile kaynağının Allah'ın zatı olduğunu fark ediyor. Yani varlıklarını onun özünden aldığını anlıyor. Terzi Baba'nın sisteminde ef'al, esma, sıfat ve zat alemleri var ya, işte bunların aslında tek bir bütün olduğunu ve bu bütünün de temelinde Allah'ın zatı olduğunu kavruyor.
Evet.
Bu kavrayışta kişiye tam bir iç huzuru, hani bir tatmin hali getiriyor.
Bu tatmin hali e, ilginç geldi. Terzi Baba'nın metninde de tam bu noktayla ilgili çokluk ve birliği anlatan meşhur bir benzetme var sanırım, değil mi? Şu yazı ve kalem örneği.
Evet evet, çok yerinde bir analoji o. Çokluk yani kesret gözüyle bakan sadece yazıyı görür, kalemi görür. Ama birlik yani vahdet gözüyle bakan arif kişi kalemi görür, sonra onu tutan eli, kolu, bedeni ve en sonunda o bedeni yöneten aklı yani işin kaynağını, zatı görür.
Anladım. Kaynağa ulaşıyor yani.
Aynen. Anlar ki asıl yönetici akıldır, diğerleri sadece araçtır, bir zuhur yeridir.
Öz yani zat olmazsa fiil de olmaz. İşte bunun gibi tüm varlığın ardındaki asıl failin, kaynağın Allah'ın zatı olduğu idrak ediliyor bu mertebede.
Peki bu idrak seviyesine ulaşan kişinin yaşantısı nasıl bir dönüşüm geçiriyor? Metinde geçen hakta fani olup sonra hak ile baki olmak. Bu ne anlama geliyor tam olarak? Kulağa çok derin geliyor.
Şöyle düşünelim, önceki aşamalarda salik kendi o göreceli benliğini sanki hakta eritir, yok eder, fani olur yani.
Evet.
Tevhid-i zat idrakine ulaşınca sanki yeniden kendine gelir ama bu eski benliğiyle değil, çok daha incelmiş, latif bir hal ile. Artık o baka billahtır. Yani varlığı Allah'la devamlıdır, onunla kalıcıdır, bakidir.
Hmm, farklı bir varoluş hali gibi.
Kesinlikle. Onun ahlakı içinde Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmak tabiri kullanılır. Bu halin zirvesi ise fena-i zat olarak ifade ediliyor. Yani kendi göreceli özünün ve diğer tüm özlerin aslında Allah'ın zatından başka bir şey olmadığını tam manasıyla yaşamak. Terzi Baba'nın dediği gibi bu kimseler ölmeden evvel ölüp hakla dirilmişlerdir.
Bu ölmeden evvel ölmek kavramı, yani dinleyici için oldukça soyut kalabilir. Terzi Baba bunu biraz daha açıyor mu? Mesela Kur'an'dan ayetlerle bağlantı kuruyor sanırım.
Evet, kuruyor. Ali İmran suresi on sekizinci ayet var. Allah kendi kendine şahittir ki ondan başka ilah yoktur. Bu makamın temel gerçeğini ifade ediyor. Bir de Taha suresi on dördüncü ayet var. Şüphesiz ben Allah'ım, benden başka ilah yoktur, bana ibadet et. Bu da o makamdaki hali ve emri bildiriyor.
Anladım.
İşte bu seviyedeki kulluğa ubudet deniyor. Bu bizim anladığımız hani kulun kendi çabasıyla yaptığı ibadetten biraz farklı.
Nasıl bir fark var?
Ubudet sanki Allah'ın kul aracılığıyla kendi fiilini ortaya koyması gibi. Daha çok bir teslimiyet ve onunla olma hali. Şöyle bir benzetme yapabiliriz belki. İbadet tekniği küreklerle çekmekse, ubudet sanki ilahi bir rüzgarın yelkeni doldurması gibi, eylem senin aracılığınla oluyor ama itici güç senden değil.
Güzel benzetme.
Bu yüzden bu haldeki kişilerin salatu daimun yani kesintisiz bir bağlantı, bir tür devamlı namaz halinde oldukları belirtilir.
Peki neden Hazreti Muhammed Sav bu yaşantıyı ilk ortaya getiren kişi olarak özellikle vurgulanıyor?
Çünkü o, kendinden önceki peygamberlik yollarında belirgin olan iki ana yaklaşımı ki bunlar tenzih ve teşbihtir, yani Allah'ı yaratılmışlıktan tamamen ayrı görme, museviyet ve Allah'ın sıfatlarının yaratılmışlarda görünüşünü vurgulama, İseviyet, bunları kendi varlığında mükemmel bir şekilde birleştirmiştir.
Yani bir sentez oluşturmuş.
Evet, tam bir tevhidi yani tam birliği kendi hayatında, varlığında zuhur ettirmiştir.
İşte bu sentez onu Habibullah yani Allah'ın sevgilisi yapmıştır. Bu en üst mertebeye ulaşma yolu da onun ümmetine yani takipçilerine açılmıştır. Fakat Terzi Baba bunun kolay olmadığını da ekliyor tabii.
Ne gerekiyor peki?
Doğuştan gelen bir kabiliyet yani istidatı ezeli ve çok büyük bir gayret, bir çaba gerektirdiğini söylüyor.
Anlıyorum. Metnin sonlarına doğru bir de hu'ya doğru bir yönelişten, bir ah çekişten bahsediliyor. Bu ne isim geliyor acaba?
Bu da aslında tevhid-i zat idrakinin de ötesinde daha derin bir aşamaya işaret. Allah isminin sonundaki hu zamiri var ya, işte ona yani varlığın mutlak, tanımlanamaz en derindeki özüne, hüviyetine duyulan özlemi ifade eder.
O ah çekiş de bu özlem mi yani?
Aynen öyle. Terzi Baba'ya göre tüm aşkların, iç çekişlerin, o ahların nihai kaynağı işte bu hu. Yani varlığın o mutlak ve gizemli özüdür. Ona bir yöneliş, bir işarettir.
Çok ilginç. Özetle tevhid-i zat, varlığın en temelindeki birliği, her şeyin tek bir özden, yani Allah'ın zatından zuhur ettiği şuurunu ifade ediyor. Ve bu anladığım kadarıyla sadece teorik bir bilgi değil, bizzat yaşanan bir hal, bir dönüşüm.
Kesinlikle teorinin ötesinde bir yaşantı ve bu tasavvufi bakış açısı üzerine düşünürken kendine şunu sorabilirsin. Bu anlayış senin olaylara, dünyaya, hatta kendine bakışını nasıl değiştirebilir? Hani gündelik hayattaki o karmaşa, o kesret yerine her şeyin ardındaki birliği, vahdeti görmeye çalışmak senin için ne ifade ederdi acaba?
Evet, üzerinde düşünmeye değer bir soru. Ve son olarak şu çarpıcı ifadeyi düşünmeye bırakalım seni. Terzi Baba'nın dediği gibi, artık bu kimseler ölmezler. Çünkü ölmeden evvel ölüp bu dünyadayken hak ile ve hakta dirilmişlerdir. Bu faniliği aşıp hakta baki olmanın insan potansiyeli açısından anlamı üzerine kafa yormaya değer doğrusu.